Kubrick Shining filminde nasıl çekiyordu? Çekişle beraber kamera hareket ediyordu. Sen de çekişle beraber. Bak naneler burada, senden yardım isteyeceğim.
Tamam. Naneler burada. Ali burada.
Gel.
Allah Allah.
Olabildiği kadar güneş gören yere ekmeye çalışacağız. Bu arada nanenin faydalarını bilen biliyordur. İşte baş ağrısına iyi gelir. İşte mide bulantısına iyi gelir. Strese iyi gelir. Kilo verdirmek için çok iyi bir başlangıçtır nane. Acayip güzel bir yiyecek yani bitki. Ölüyorum kokusuna. Ah, bambaş, bambaşka bir kokusu var. Nane arkadaşımız artık yaşamına bu toprakta devam edecek. Taşındı. Buraya taşındı. Yine adresi burası. Konum atacak birazdan size. Buradan naneyi bulabilirsiniz. Arkadaşlar. Bu birinci nane. Daha ekeceğiz. Çok var. Bakın bu kadar nane var. Bunları ekeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu kadar yorulmadan sonra ikinci nanemize geldik. Bu arkadaş da böyle zarif bir şekilde, böyle ahenkli bir şekilde açmış. Biz ne demiştik arkadaşlar? Kurtuluş toprak. Şu anda kurtuluşumuz bizim yerel, yerel tohumla, yerel toprakla, olabildiği kadar ilaçsız, ilaçsız ekimle olur. Bunları gerçekleştirmek için biraz uğraşmamız lazım. Hayatın büyüsünden kaçıp yerli tohumla. Tabii şu anda yerel tohumlarla, yerli tohumlarla üreten olmasına karşın ilaçla e, üretmeyen kişi sayısı çok çok az. Çünkü e, gerçekten de ilaçla çok fazla bir üretim olmuyor. Ama doğa da zaten bize böyle zenginlikler dolu bir üretim vaat etmiyor tek kişiye yani. Diyor ki bakın hepiniz, birçoğunuz ya da bu toprakla uğraşın ki bir yerden sonra dayanışma kurun. Doğa bize bunu gösteriyor. Çünkü şu anda, şu ankidaki durumda Türkiye'de gerçekten de ilaçsız bir şekilde çok fazla domates, çok fazla biber, çok fazla salata üretemeyebilirsiniz. Ama zaten size kim çok fazla üretin diyor ki? Kim diyorsa onları dinlemeyerek, siz kendi vicdanınızı dinleyerek arkadaşlar az olsun öz olsun diyeceksiniz. Ama öz olsun diyeceksiniz yani kesinlikle. Bunu tekrarlıyorum.
Bones sinking like stones, all that we fought for. And we live in a beautiful world. Yeah, we do, yeah, we do. We live in a beautiful world.
Bakın şu ses bile arkadaşlar, bakın bak. Evladım gibi. Şu sese bak.
Bones sinking like stones, all that we fought for.
Evlat. Bir başka. Toprak işte. Ya. Gözümüz.
Homes, places we've grown, all of us are done for. And we live in a beautiful world. Yeah, we do, yeah, we do. We live in a beautiful world. Bones sinking like stones, all that we fought for. And homes, places we've grown, all of us are done for.
Evet, mu?
We live in a beautiful world.
Karnesi, karnesi, karnesi. Karnesi mi seviyorsun sen?
Yeah, we do, yeah, we do.
Karnesi mi, karnesi mi?
We live in a beautiful world.
Karnesi mi? Aa, abisi ne tatlı, ne tatlı.
Bones sinking like stones, all that we fought for.
Ne kadar tatlı. Sevgi istiyor, sevgi. Isıttır, ısıttır.
And homes, places we've grown, all of
Isıttırın da karnesi, karnesi.